Right, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bu pazar arkadaşlar daha önce sizlerle yapmış olduğumuz gibi bu hafta kripto paralarda neler oldu bunları anlatacağım. Kripto para sektöründe yaşanan kritik olayları ve gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Bundan sonraki şeylerde arkadaşlar böyle bir slide hazırlamak yerine direkt olarak web siteleri üzerinden yapmayı daha doğru buldum. Daha otantik oluyor böyle. Sadece ufak bir sunum üzerinden göstermektense bu daha iyi olacaktır diye düşündüm. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Birinci haberimiz oldukça büyük bir haber aslında. Instagram arkadaşlar NFT'leri kendi platformuna getireceğini duyurdu. Mark Zuckerberg arkadaşlar bunun bir haberini verdi herkese. Bu oldukça önemli bir şey çünkü NFT dediğimiz şey arkadaşlar blockchain tabanlı bir olay. Ve blockchain dediğimiz olay kriptoya odaklı. Kriptolarda arkadaşlar bir şekilde artık dünyanın en büyük şirketleri, en büyük oluşumları, platformları tarafından kabul edilmeye ve bir şekilde kullanılmaya başlanıyor. Bu yavaş yavaş böyle bir kartopu efekti oluşturacak. Kartopunu arkadaşlar yuvarlarsanız o daha sonra böyle büyüdükçe daha fazla büyümeye başlar ya. Aynı mantık. O yüzden arkadaşlar NFT'lerin Instagram'a gelmesi oldukça büyük bir olay. Bakalım bizi ilerleyen zamanlar içerisinde şöyle bir yıl iki yıl içerisinde neler bekliyor. Yani inanın tahmin bile edemiyorum. Gelecek çok değişik bir şey olacak arkadaşlar. Ama geleceğin içerisinde kripto ve blockchain teknolojileri %100 olacak. Bunu kesinlikle bilin. İkinci haberimiz arkadaşlar Wildlife Studios'la alakalı. Wildlife Studios'un yeni bir oyunu var. Castle Crash diye. Ve bu oyunu arkadaşlar Avalanche blockchain ağına getireceklerini ve bunu arkadaşlar telefonlar üzerinden oynayabileceğimiz bir şekilde yapacaklarını söylediler. Bu baya baya önemli bir olay. Geçen hafta sizlere bahsetmiştim. Avalanche bir teşvik programı çıkarmıştı ve bu teşvik programında Play to Earn tarzı GameFi oyunlarını vesaire desteklemeye karar vermişlerdi. O yüzden arkadaşlar bu da onlardan bir tanesi olacak. Bu Castle Crash dediğim de oldukça büyük ve önemli bir oyun arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 milyon aylık aktif kullanıcısı var. 1,5 milyon. Ben ilk başta ulan ne kadar dandik bir şeye benziyor diye böyle bir girdim baktım. Arkadaşlar oyun bağımlılık yapıyor, oynamayın. <laughs> Ben telefonu indirdim, oynamaya başladım ve ciddi ciddi bağımlılık yapıyor. Burada herkesin farklı kartları var. Burada farklı stratejiler uygulayabiliyorsunuz. Belli bir sıralamanız var. O sıralamaya göre karşınıza rakipler geliyor vesaire. Bayağı sağlam bir oyun. Avalanche alanında da arkadaşlar önemli bir rol alacağını düşünüyorum. Kendileri arkadaşlar NFT satışı vesaire yapacak. Bununla alakalı ben bir videoda paylaşacağım yakın zamanda. Avalanche ağındaki bütün oyunlarla alakalı. O videoyu da izlemeyi lütfen kaçırmayın. Üçüncü haberimiz arkadaşlar Time platformu ile alakalı. Time biliyorsunuz yani dünyanın en önemli platformlarından bir tanesi. Ve arkadaşlar kapak fotoğraflarında Vitalik Buterin'i koydular. Vitalik Buterin de Ethereum'un kurucusu arkadaşlar. Kapak fotoğrafında da zaten adamın şöyle bir tipi var. Hani tipi falan da biraz biliyorsunuz enteresan bir adam. Kapağın fotoğrafında arkadaşlar kriptonun prensi diyorlar adamı. Ve ciddi anlamda da bu adamın o kadar önemli bir adam olduğunu söyleyebilirim size. Yani Satoshi Nakamoto'dan sonra arkadaşlar kripto alanına gelmiş en önemli ve en ciddi insanlardan bir tanesi. Şunu da size açık olarak söyleyeyim. Bugün Vitalik desin ki ya ben kriptoyu falan bıraktım, benim artık hiçbir şekilde Ethereum'la falan da işim yok. Arkadaşlar bütün kripto para piyasalarını %20, %30 etkileyebilecek bir adam. O kadar ciddi bir etkiye sahip. O yüzden bu adamı da takip etmekte yarar var. Sizler de bunları takip edin arkadaşlar ve bütün şeylerini öğrenmeye çalışın. Bir sonraki haberimiz arkadaşlar Mina Protokol ile alakalı. Mina arkadaşlar 92 milyon dolarlık bir yatırım aldığını açıkladı ve bu yatırımın başlarında da FTX borsası var. Daha sonra da Three Arrow Capital diye bir yatırım şirketi var. Bu Three Arrow Capital'ı sorarsanız eğer kendileri zamanında Ethereum'un en büyük yatırımcılarından bir tanesi, Avalanche'ın en büyük yatırımcılarından bir tanesi ve çok kaliteli güzel projelere yatırım yapıyorlar. İşte bu Near protokole yatırım yaptılar vesaire vesaire. Bu adamların yaptığı yatırımlar arkadaşlar gerçekten de bir etki yaratıyor. O yüzden sizler de bunları takip edebilirsiniz. Mina protokol arkadaşlar dediğim gibi henüz daha bir ekosistemi yok. Fakat altyapı çalışmalarını çok hızlı bir şekilde yapıyorlar. Ve ben önümüzdeki zamanlar içerisinde kendilerini çok daha yüksek yerlerde göreceğimizi de düşünüyorum. Bakalım, umarım güzel sonuçlar verir ve bütün herkese güzel kazançlar elde ettirebilirler. Benim kendi yatırımlarım da var burada zaten. Onun dışında arkadaşlar Mina ile alakalı eğer detaylı videoları arıyorsanız YouTube arkadaşlar Mina Kripto Gelişim yazarsanız bununla alakalı bir videomuz var. Onu da izleyebilirsiniz. Bir diğer haberimiz arkadaşlar CoinGecko 2022'de oynanmak için en önemli 10 NFT game'ini paylaşmış. Bu 10 tane NFT oyununu hemen inceledim. Bunlardan birincisi Ember Swap'tı arkadaşlar. Bunu ben pek duymamıştım. Ama Immutable X üzerinde çıkmış. Büyük ihtimalle de önemli bir oyun. Bunlara arkadaşlar kesinlikle göz atın. Bu linkleri vesaire koyacağım. Sizler de oradan bakın lütfen. İkinci oyun StepN. StepN aslında yeni çıkmış bir proje arkadaşlar. Binance'te falan da listelenmişti. Böyle yürüdükçe size belli bir coin falan veriyor. Hani çok inanılmaz bir şey kazandırmaz belki ama ufak ufak bir şeyler kazandırabiliyor gördüğüm kadarıyla. Bu da o tarz bir oyun. Hani yürüdükçe para kazan mantığı var. Üçüncü oyun Crabada. Crabada'yı da buraya koymuşlar ve Crabada'nın ne kadar önemli bir proje olduğunu da bahsetmişler. Özellikle Avalanche ağında ve kendi subnetlerini de getirdiler arkadaşlar. Daha da büyümeye devam edecek büyük ihtimalle. Dördüncü oyun Illuvium. Illuvium'u ben çok duydum fakat hiç oynamadım. Bu da ekosistem üzerinde, Immutable X üzerinde yer alıyor. Yani ücretsiz fee'ler üzerinden de buradan işlem yapılabiliyor arkadaşlar. Beşinci oyun Aurory. Aurory Solana ağında çıkmış olan bir projeydi. Henüz oyun çıkmadı beta aşamasında. Fakat arkadaşlar oyunla alakalı bayağı bir hype var. Eğer oyun güzel olursa ve güzel kazandırırsa buradan da belli başlı işte kazançlar elde ettirilebilir. Altıncı oyun Pegasi arkadaşlar. Pegasi'yi de çok duydum ama hiç oynamadım. Bu da Polygon ağında bir proje ama oldukça başarılı ve kendi copycat'lerini vesaire çıkarmış bir proje diyebiliyorum. Yedinci oyun Genopets. Genopets de Solana ağında çıkmış olan bir proje. Henüz kendi oyunları çıkmadı. Kendi oyunları çıktığında arkadaşlar bunlara da bakacağız. Burada da Move to Earn diye bir olay var. Yani bunda da hareket ettikçe fitness vesaire işlemleri var galiba.
Ona biraz benzeyen bir oyun tarzı olacak. 8. oyun Thetan Arena. Thetan Arena arkadaşlar bir ara duymuştum. Hatta bizim grupta bayağı bir oynanmıştı. İşte oldukça aktif bir oyun arkadaşlar. Buraya tabii belli bir miktar para yatırıp onun karşılığında oynuyorsunuz. Binance Smart Chain'ın olan bir proje arkadaşlar. Bu şu an aktif olarak da oynanabiliyor ama ne kadar kazandırıyor onu tam hatırlamıyorum. Fakat kendi erken kullanıcılarına güzel paralar kazandırdığını biliyorum. 9. oyun arkadaşlar DeFi Kingdoms. Bu da kendilerinin yapacağı bir harmony oyunuydu. Daha sonra işte yavaş yavaş Avalanche ağına geçtiler. Yani her zaman söylüyorum, bu GameFi dediğimiz olay arkadaşlar inanılmaz derecede önemli ve bunların yavaş yavaş günümüzde yükseleceklerini de biliyorum. Bir sonraki haberimiz Avalanche Summit arkadaşlar. Avalanche Summit 22 Mart ile 27 Mart tarihleri arasında olacak. Yani bundan 2 gün sonra başlıyor. İspanya'nın Barcelona şehrinde düzenlenecek arkadaşlar. Buraya Avalanche ağındaki birçok projeler geliyor. Hatta speakerlarına girip bakarsak arkadaşlar Avalanche dışında da birçok insan burada konuşma vesaire yapacak. Oldukça önemli projelerin, oldukça önemli oluşumların insanları, işte Chainlink vesaire var. Ethereum'dan birileri var vesaire vesaire. Oldukça hype getiren bir şey arkadaşlar. Avalanche hakkında da bazı önemli işte duyurular vesaire yapılacağını söyleniyorlar burada. Bu yapılacak olan duyurularla beraber Avalanche fiyatlarının belki biraz yükselmesi planlanıyor. O yüzden sizler de burayı kesinlikle takipte kalın. Bir sonraki haberimiz arkadaşlar Anchor Protocol. Anchor Protocol arkadaşlar biliyorsunuz ki Terra Blockchain ağındaydı. Fakat kendileri Avalanche Blockchain ağına da geçiş yaptılar. Bu çok çok büyük bir haber. An itibariyle Terra'da arkadaşlar 16 milyar dolarlık para yatırılmış buraya ve insanlar buradan para kazanıyorlar. Ve buranın biliyorsunuz şöyle bir olayı vardı. Hatta size ben kendiminkini de göstereyim. Bakın burada neredeyse %20'lik bir kazanç var ve bu kazanç da sabit bir kazanç, hiç değişmiyor. İşte yakın zamanda Anchor Protocol bununla alakalı bir şeyler yapmaya çalıştı. Çünkü bu kadar çok vermeye devam ederlerse kendilerinin şuradaki bu paraları yavaş yavaş bitecek. Bunun da farkındalar. O yüzden bunun önüne bir şekilde geçmeye çalışıyorlar ki oradaki o oranları vesaire düzenlemeye çalışıyorlar. Her neyse arkadaşlar Avalanche ağına geçtiler dediğim gibi. Bu Avalanche ağına şöyle tıkladığınız zaman bakın mükemmel bir şey yapmışlar. Direkt olarak Avalanche'a geçebiliyorsunuz. Hatta şöyle yapayım, cüzdanımı da bağlayayım. Bakın cüzdanımı da bağladım. Şu geçişi bir tekrar görmenizi istiyorum. Bakın tıklıyorsunuz. Direkt olarak saniyesinde Terra'ya geçiyor ve burada farklı bir cüzdan var. Terra'nın kendine ait cüzdanı var arkadaşlar. Avalanche ise MetaMask kullanıyor. Ne kadar hızlı geçtiğini görebiliyor musunuz? Yani çok inanılmaz güzel bir şey yapmışlar. Bu ne demek oluyor peki? Bize bu ne katkısı olacak? Örneğin diyelim ki benim param Avalanche ağında. Ben bunu Terra ağına götürmek istemiyorum ama şuradaki bu yüksek kazanç oranından kazanmak istiyorum ben de. O zaman ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Avalanche blockchain ağı üzerinden UST alıyorsunuz. UST'nizi buraya deposit ediyorsunuz. Avalanche'da %20 neredeyse bir faiz oranına sahip oluyorsunuz. Siz de bu şekilde bir sistemi var. Oldukça önemli. Bunları bir iyice araştırmanız gerekiyor. Alacağınız UST Trader Joe'da vesaire satılmıyor. Sakın oradan almayın. Wormhole üzerinden alabiliyorsunuz. Bunu da arkadaşlar Curve Finance sitesi üzerinden alabileceğiniz diye biliyorum. Bir sonraki haberimiz Optimism ile alakalı. Optimism eğer bilmiyorsunuz arkadaşlar, Ethereum Layer 2 Solution dediğimiz bir şey. Yani Layer 2 Ethereum'u daha böyle scalable, daha böyle ucuz bir hale getirebilmek için insanların yapmış olduğu bir proje. İşte bunun yanında bir Arbitrum var, bir de Optimism var en çok bilinen. Optimism arkadaşlar son bir yıl içerisinde 1 milyar dolarlık insanları gaz ücretinden koruduklarını söylemişler ve bununla alakalı da yeni bir haberleri çıktı. Haberde şu arkadaşlar, 150 milyon dolarlık bir fonlama gerçekleştirmişler. Yani 150 milyon dolar büyük bir rakam bir yeni projenin. Kendi de arkadaşlar buradaki habere göre 1.6 milyar dolarında bir değere ulaştıklarını söylüyorlar. Kendilerinin yakında bir coin'i çıkacak büyük ihtimalle OP diye. Ve bu coin arkadaşlar özellikle daha önce Optimism ağında bir al sat bir şeyler yapmış olanlar varsa eğer onlara belki de airdrop verilebilir. O yüzden umarım sizler de geçmiş zamanda yapmışsınızdır. Şu an yapılırsa verilir mi bilmiyorum. Ama özellikle geçmişte kullananlar için belli bir şans olabileceğini söyleyebilirim. Son haberimiz ise Yuga Labs ile alakalı. Yuga Labs nedir arkadaşlar? Bored Ape Yacht Club'ın yaratıcıları. Biliyorsunuz geçen hafta bunların haberini vermiştim. Kendileri CryptoPunks'ı da satın almışlardı. CryptoPunks'ı satın aldılar. Bu büyük bir haberdi. NFT dünyasında böyle bir çalkantılara sebep oldular. Daha sonra adamlar çok ani bir şekilde dediler ki biz ApeCoin diye bir şey çıkarıyoruz. Ve bunun da arkadaşlar belli bir kısmını kendi işte NFT'lerimizi tutan insanlara airdrop yapacağız. Ve bu inanılmaz bir hype yarattı. İşte herkes bunları almaya çalıştı vesaire vesaire bilmem ne. Yani yüz binlerce dolar değerinde airdrop yaptılar. Ve arkadaşlar daha dün de kendilerinin yeni bir proje çıkaracağını bahsettiler. Other Side diye isimli. Hatta şu şekilde sizlere de göstereyim. Böyle bir NFT Metaverse tarzı bir şey yapacaklar galiba. Bu arada videosu bayağı gayet güzel, kaliteli. Sizler de bunu izleyin arkadaşlar. Takipte kalın. Yani biliyorsunuz piyasada fırsatın nereden nasıl geleceği belli olmuyor. Bakın hatta burada dünyanın en büyük yatırımcılarından bir tanesi de var arkadaşlar. Gary Vee diye. Bu adam bile direkt bunları takibe almış. Yani o adam almışsa biz de alalım bence. Projenin adı Other Side olacak arkadaşlar. Umarım bizler de bunları takipte kalırız ve bizler de bir şekilde faydalanabiliriz. Ethereum ağında olacağı için biraz pahalı olacaktır büyük ihtimalle ama belli olmaz. Belki de Immutable X'e vesaire getirirler. Yine de biz bunları takibimizden çıkarmayalım. Hepinize güzel bir pazar günü diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.